Merhaba sevgili gençler, M E B kazanımlarına uygun altıncı sınıf Türkçe birinci dönem birinci yazılı örnek sorularıyla birlikteyiz. Yazılınızda çıkma ihtimali oldukça yüksek olan sorulardan oluşturduğum bu sınavı mutlaka çözün. Açıklama bölümüne P D F'ini de bıraktım. Oradan indirip de çözebilirsiniz. Sonra videodan birlikte cevaplandırmayı yapar, puanınızı hesaplarız. Hazırsanız haydi başlayalım yazılımıza. İlk sorumuza baktığımızda arkadaşlar sizin yazınızda da ilk soru muhtemelen böyle olacak. Hatta neredeyse kesin. Yukarıdaki metnin bağlamından hareketle bilmediğimiz kelimelerin anlamını tahmin edeceğiz. Şimdi ilk kazanımımız bu. Sınavda olan ilk konumuz. Metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı verilmiş. Bunları metinden bularak karşısına yazınız diyor. Hiç ipucu yok. Dikkat edin. Böyle baş harfi ortadaki bir kelime yok. Ama bulalım. Kendi kuralları çerçevesinde sürekli gelişen, değişen canlı ve cansız varlıkların hepsi. Doğada pek çok hayvan. Doğa. Bitti. Kendi kuralları çerçevesinde gelişen, değişen canlı ve cansız varlıkların hepsi. Doğa değil mi arkadaşlar? Cansız varlıklar da diyor bakın tamamı. Doğa diyoruz. Bu şekilde yapanlar beş puan alıyor. Her biri beş puan. Bu arada nereye yazacağız ya? Alta yazacağız. Ben de yeri yok diye düşündüm. İkinciye geçelim. Önce siz yapıyorsunuz. Özellikle her türlü yiyecek maddesi, temizlik malzemesi ile ev, büro ve benzeri yerlere ait gereçlerin satıldığı dükkan. Yani temizlik malzemesi, yiyecek, her türlü araç gereç satılan dükkan. Bakalım. Çünkü hayvanların yiyecek alabilmeleri marketleri ya da rest- market, restoran deseydi yemek olurdu. Ama her şeyin satıldığı yer kesinlikle ikinci kelimemiz market olacak. beş puan da buradan aldık. Yenilebilir, beslenmeye elverişli her türlü madde, gıda. Bunu da yukarıda görmüştük. Besin arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınızda üç kelimeyi doğru bulduğunuzda şu anda on beş puanımız cepte. İkinci sorumuza geldiğimizde isim çekim eklerini sormuş bizlere. Bunları gördük dönem boyunca, hatta çok iyi öğrendik. Şimdi Selim Bey eksiklikleri tamamlamak için okulda olacakmış. Nerede? Okulda. Da eki de var. Bulunma hal eki. Bu hal eklerinden birisi. on altı puanlık bir soru, her biri dört puan sevgili gençler. Dikkat ediyoruz. Sizin bulmanızı istiyorum. Altını çizdik zaten. Yemekler, kitaba, kamerası, amcam mı? Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi ilk kelimemiz yemekler. Ler eki birden fazla olduğu anlamı katıyor. Tabii ki doğru, çoğul eki. Evet. Devam edelim. Ödevimi araştırmak için kitaba baktım. Kitap A yöneldim. Yönümü kitaba döndüm. Yani yönelme hal eki diyoruz buna. Devam edelim. Yeni aldığım telefonun kamerası harika. Kamerası. Kimin kamerası?
Telefona ait. Bakın buradaki ı eki başkasına ait olduğunu gösteriyor. Biz buna aitlik ya da ne diyoruz arkadaşlar? İyelik eki diyoruz. Bir şeyin başkasına ait olduğunu gösteriyor. Tamlama içerisinde verilmiş. Telefonun kamerası, annemin gözlüğü, babamın işi gibi, bunlar iyelik ekidir. Buna dikkat edeceğiz. Son ekimiz amcam mı gelecekmiş bize haftaya, m ekine bakıyoruz. Amcamdaki M de iyelik eki, benim amcam, ama onu sormadım. Burada m'yi sordum. M'ya ne yazacağız? Soru eki diyeceğiz. Bunu karıştırıp da amcamdaki M ekini bulduysanız arkadaşlar ona da iyelik yazmanız gerekiyordu. İkisini de kabul ederiz. İyelik yazıp M'yi bulanlar da doğru puanı, tam puanı alırlar. Üçüncü sorumuz, yazınızda mutlaka çıkmasını bekliyorum. Hikaye unsurları. İyice öğrendik. beşte de görmüştük. on beş puanlık hikayeyi okuyalım. Sonra unsurları yerleştirelim. Özge uyanır uyanmaz dün gece yaşadıkları aklına geldi aklına. Özge uyanır uyanmaz dün gece yaşadıkları geldi aklına. Keşke hiç yaşanmasaydı diye aklından geçirdi. Unutmak istiyordu. Kitabını aldı ve balkona çıktı. Kitabını okudukça dünkü yaşadıkları aklından silinmeye başladı. Bir oh çekti, rahatlamıştı. İyi ki kitapları var diye düşündü. Annesinin kahvaltı hazır kızım diye ona seslendiğini duydu. Acıkmıştı. Koşar adım mutfağa gitti. Şimdi buraya uzun uzun yazacağınız için biz de ince bir kalem alalım elimize. Arkadaşlar kişiler bu e, olayın içerisinde, hikayenin içerisinde kimler var? Özge var. Annesi yok gibiydi ama kahvaltı hazırlamış ve seslenmiş. Olayın içine girmiş. Özge ve annesi bu olayda yer alan kişiler. İki tane. Her biri üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Her biri üç puanmış. Bu arada bunu da yapın. Sınavınızın kaç puan olduğunu hesaplamak için kendinizden acaba öğretmen bunlara kaç puan verecek diye mutlaka bir e, tablo çıkarın. Mekan yani yer. Neresi? Ev. Özge ve annesi evdeler. Herhangi bir yere gitmediler. Olay. Burada olay çok önemli. Burada Özge'nin kötü şeyler yaşamış ama kitap okuyarak bunu ne yaptı? Unuttu. O zaman Özge'nin yaşadığı kötü şeyleri, yaşadığı kötü şeyleri kitap okuyarak unutması. Unutması. Olayımız bu. Kitabın güzel faydalarından birini yaşamış. Anlatıcı, arkadaşlar anlatıcı iki tane. Olayın içindeyse ben, olayı dışarıdan gören biri anlatıyorsa o. Birinci kişi ve üçüncü kişi. Şimdi Özge mi anlattı, başka biri mi anlattı? Başka biri anlattı. Özge uyanır uyanmaz dün gece yaşadıkları geldi aklına. Şöyle deseydi, uyanır uyanmaz dün gece yaşadıklarımı hatırladım. Öyle deseydi birinci kişi olurdu. Dışarıdan gördüğü için ne diyoruz? Üçüncü kişi anlatıcımız. Peki zaman nerede geçiyor arkadaşlar? Uyanır uyanmaz dedi. Burada bir ipucu var.
Kahvaltı dedi. Burada da bir ipucu var. Evet, gece kahvaltı yapılmayacağına göre, gece de uyanılmayacağına göre sabah diyebiliriz. Zamanımız sabah. Bu şekilde yaptıysanız on beş puan cepte. Sıradaki sorumuz öznel ve nesnelden gelmiş. Çok güzel bir ipucu vereyim mi sizlere? Arkadaşlar öznelde öz var. Öz. Benim özüm. Hatırlayın. Tamam mı? Azeriler mi söylüyor genelde? Özümle gelmiş ama özüm. Yani kendi görüşü. Bakın bunu bir sefer böyle kodlarsanız bir daha hiç karıştırmazsınız. Öz kendi görüşü demek. Bana ait. Yorum yapacak. Yaşar Hoca konuları çok güzel anlatıyor. Ya şimdi bu öznel tamam da arkadaş herkes güzel anlatıyor diye düşünüyorsa nesnel de olabilir değil mi? Peki beğenmeyenler mutlaka vardır. Canları sağ olsun. Bu bir yorum belirttiği için ne diyoruz biz buna? Öznel cümle diyoruz. Tamam arkadaşlar. Çünkü bakın çok güzel demiş. Herkes aynı şeyi düşünmeyebilir Yaşar Hoca olsa bile. B şıkkına geçelim. Dünyanın en yüksek dağı Everest'tir. Ölçebilirim, ispatlayabilirim. Herhangi bir yorum yok. Tarafsız bir cümle. O yüzden buna da ne yazacaktınız? Nesnel cümle diyecektiniz. Bu şekilde yaptığınızda beş artı beş on puan daha aldık. Beşinci soruya geldiğimizde bayıldığınız bir soru var arkadaşlar. Nedir o? Yazım kuralları ve noktalama işaretleri. Ama burada büyük harfleri sorduk yazım kurallarından. Şimdi yanlışlıkları bulun ve düzeltiniz diyor. on iki puan, her biri dört puan o halde. Matematiğimin de iyi olduğunu fark ettiniz değil mi? <laughs> Peki devam edelim. Ankara Kalesi şehrin en eski yapılarından biridir. Yapı adları taşınmazlar özel isimle kullanıldığında büyük harfle başlar. Değil mi? Galata Köprüsü, Topkapı Sarayı gibi. O zaman kalenin K'sini büyütüyorum. Ankara Kalesi diyorum. Ama dikkat edelim. Taşınır bir şey olsaydı, bunu da ben size öğreteyim. Mesela Antep fıstığı. Bakın fıstık taşınır bir şey, o zaman küçük. Ya da İngiliz anahtarı. Bakın anahtarın A'sı küçük. Tamam mı? Hindistan cevizi. Bunlar küçük ama taşınmazlar saray, köprü, yapı adları, köşkler, bunlar büyük olur arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. B bölümü. Hafta sonu Abant Gölü'ne pikniğe gideceğiz. İşte yer adları, göl adları, deniz. Bunlar büyük yazılır. Düzeltelim hemen. Nasıl yapacağız? Sadece o bölümü düzeltiyorum. Abant Gölü ne? Kesmeyle ayıracağız büyük yaptığımız için. Çünkü özel isim. Bir soru daha var. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı coşkuyla kutlanacak. Belirli tarihlerde, yani net bir tarih varsa ay ve gün adları büyük yazılır. Dolayısıyla Ekim'in E'sini büyüteceğim. yirmi dokuz Ekim'de.
Cumhuriyet Bayramı doğru yazılmış. Burayı hiç ellemiyorum. Bu şekilde yaptığınızda üç tane hatayı düzeltmiş olursunuz ve on iki puanı daha heybenize eklemiş olursunuz. Son sorulara doğru geldiğimizde şimdi de noktalama işaretleri sorusuyla karşılaştık. on beş puanlık bir soru. bir. Bak taktiğimi anladınız mı? Ben önce puanı hesaplarım. bir, iki, üç, dört, beş tane boşluk var. on beş puan. Demek ki her birine üç puan verecek öğretmenimiz. Sırayla bulalım. Bir gün yolda iki komşusu hocayı durdurmuş. Hoca normalde cins isimdir. Küçük harfle yazılır ama Nasrettin Hoca'yı kastettiği için büyük harfle başlamış. O zaman özel isim oldu. Ben buraya bir ne koyuyorum? Uçan virgül, pardon uçan virgül değil, kesme işareti koyuyorum. Bir öğrencimiz uçan virgül deyince beni çok güldürmüştü. Evet, kesme işareti diyeceğiz arkadaşlar. Nasıl yazalım bunu karıştırmamak için? Şöyle kesme. Bu bir. Tamam mı? Parantez içinde gösterdiklerim sırası. Ön, önce hocaya yine kesme işareti geldi. Hocaya yine kesme. Parantez içinde devam ediyorum. Hal hatır sormuşlar. Sonra adamlardan uzun boylu olanı. Burada cümle bitti. Açıklama da yok. Hal hatır sormuşlar da cümle bittiyse nokta. Onu da koydum. Devam ediyorum. Sonra adamlardan uzun boylu olanı, cümle bitmemiş ve aşağıda konuşma çizgisi var. Konuşma çizgisinden önce cümle bitmemişse virgül geliyor. Cümle bitmiş olsaydı uzun boylu olanı sormuş. O zaman iki nokta koyacaktım. Buraya bir yıldız koyuyorum. Sözlü olarak anlatıyorum, yazmayacağım. Eğer konuşma çizgisinden önce cümle bitmişse iki nokta koyuyoruz. Konuşma çizgisinden önce cümle bitmemişse virgül koyuyoruz. Virgülü koydum. Son bir tane kaldı. Hocam bizim merak ettiğimiz bazı şeyler var. Sana sorabilir miyiz? Mi edatıyla, soru edatıyla yapılmış. Sonuncusu da soru işareti. Kesme, kesme, nokta, virgül, soru işareti yapanlar on beş puan aldılar. Yedinci sorumuzda şiire hakim olan duyguyu bulacağız. Ana duygu. Hani sevmek, özlemek, kırılmak, mutluluk duymak, sevinç. Tamam mı? Duyguları şöyle bir hatırlayalım. Özlem çok fazla şiirde karşınıza çıkar. Yine kahramanlık olabilir. Bunlara dikkat edelim. Bu şiirin duygusunu biz iki kelimeyle anlatacağız. Bir, anahtar, sonra o orada yaşanan duygu. Anne sevgisi ya da vatan hasreti şeklinde olacak. Bir bakalım dörtlüğümüze. Ağaçlar çiçekli, çimenler yeşil. Mis gibi kokuyor, canlandı doğa. Gelincikler, papatyalar kırlarda çil çil. Mavi beyaz kırmızıyla rengarenk doğa. Baharın gelişinden bahsediyor. Ama biz burada ne diyeceğiz? Baharın gelişi bu şiirin konusudur. Fakat biz burada bir sevgi var. Doğa sevgisi.
Dışarıya bakıyor ve gördüklerini içtenlikle anlatıyor. Doğa sevgisi bu şiirimizin temel ana duygusu arkadaşlar. Son soruya geldiğimizde yedi puanımız eksikti. Onu da buradan tamamlayacağız. Metnin yazarına göre nazik olmanın koşulu nedir? Aşağıya yazınız. Hemen okuyalım. Nazik, kibar davranmanın koşulu neymiş? Nezaket, karşınızdaki kim olursa olsun ona aynı göz mesafesinden bakabilmek ve gerektiği hallerde önceliği karşıya ikram edebilmektir. Vazgeçebilmek önemli şeydir. Medeniyetimizin kaynağı bundan beslenmiyor mu? Ben, benim, bana ait demek de nazik olunmuyor. Önce sen diyebilirsek, işte nazik olmanın ilk koşulu burada. Önce sen diyebilirsek bunu gerçekleştirebiliyoruz. Gittikçe bireyselleşen dünyada en çok ihtiyacımız olan bu tarz davranış ve ahlaki tutumlardır. Arkadaşlar, nazik olmanın ilk koşulu önce sen diyebilmek. Yani şunun tam tersi. Önce ben değil, önce sen diyebilmek. Başkalarına, bunu bir bitirelim, fedakarlık yapabilmek. Fedakarlık, özveride bulunmak. Yapabilmek. Yine karşımızdakine öncelik vermek. Bunu da ekleyelim. Karşımızdakine öncelik vermek. Bu şekilde yazarsanız, bir tanesini yazsanız da muhtemelen tam puan alırsınız. Bu şekilde yaptığınızda yedi puanı buradan aldınız. Şimdi kaç puan aldığınızı hesaplayıp yorumlarda yazmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Sınavınıza başarılar diliyorum.